Antik medeniyetler yüzyıllar önce devasa figürler çizdi. Ancak bunların amacı hala bir sır olarak kalıyor. Nazca çizgileri sadece büyüklükleriyle değil, aynı zamanda ardındaki bilinmeyen anlamlarla da insanları şaşırtıyor. Peki bu çizimler gerçekte neyi anlatmak istiyor? Nazca Çizgileri, Antik Gizemin Peşinde belgeselinde bu olağanüstü eserin sırrını çözmeye adım atıyoruz. Peru'nun Nazca Çölü, dünya üzerindeki en büyük gizemlerden birine ev sahipliği yapıyor. Kilometrelerce uzanan devasa çizgiler, sadece yukarıdan görülebilen şekiller. Peki bu devasa figürleri kim ve neden yaptı? Tarihler bin dokuz yüz yirmileri gösterdiğinde bir uçak pilotu bu devasa çizgileri fark etti ve bu keşif tüm dünyada büyük bir heyecan yarattı. O günden bugüne kadar Nazca çizgilerinin sırrı hala çözülemedi. Kimse bu kadar büyük ve karmaşık çizimlerin neden ve nasıl yapıldığını bilmiyor. Nazca çizgileri yalnızca birkaç kilometre uzakta bir noktadan rahatça görülebilen geometrik desenler ve figürlerden oluşuyor. Bunların birçoğu bu bölgenin doğal yaşamıyla hiç ilgisi olmayan hayvanlar. Peki, bu figürler neden yapıldı? İnsanlar bunları neden bu kadar devasa boyutlarda tasarladılar? Bu sorular arkeologlardan astronomlara kadar birçok farklı disiplinin ilgisini çekti. Birçok araştırmacı bu çizgilerin sırlarını çözmek için yıllardır çalışmalar yapıyor. Çizgilerin ilk kez bin dokuz yüz yirmilerde keşfi bilim dünyasını şaşkına çevirdi. Uçan bir pilotun gökyüzünden fark ettiği bu figürler, önce yerel halkın gizli dini ritüellerine dayandırılsa da sonradan daha derin bir gizem ortaya çıktı. Kimse bu çizgilerin sadece insan eliyle yapılmış sıradan işaretler olmadığını düşündü. Peki o zaman kim yapmış olabilir? Çizgiler ve figürler bugünkü teknolojiyi kullanarak bile yapılması son derece zor olan karmaşık hesaplamalar ve mükemmel orantılarla tasarlanmış. Nazca halkı milattan önce beş yüz ile milattan sonra beş yüz arasında bu topraklarda yaşamış bir uygarlıktı. Fakat bu devasa çizimleri yapabilmek için bugünkü gibi gelişmiş mühendislik bilgisine sahip olmamışlardı. Birçok araştırmacı bu çizgilerin astronomik bir amaçla yapıldığını öne sürüyor. Örneğin bazı figürler gökyüzündeki gezegenlerin hareketlerini takip edebilecek şekilde tasarlanmış. Ama bu, Nazca halkının böyle bir teknolojiye sahip olduğu anlamına gelir mi? Belki de bu çizgiler sadece bir işaret değil, aynı zamanda antik bir astronomik takvimde olabilir. Bazı çizgiler öylesine uzun ki uzunluğu gözle görmek neredeyse imkansız. Bu devasa figürler tek bir bakışla tüm tasarımın algılanmasını engelliyor. Bu da bir anlamda Nazca halkının çizimlerin büyük bir planın parçası olduğuna inanabileceklerini gösteriyor olabilir. Her çizginin, her figürün anlamlı bir amaca hizmet ettiğini düşündüler. Bunun yanı sıra yapılan çizimlerin büyük kısmının farklı hayvanları simgelediği düşünülüyor.
Ancak bu hayvanlar Nazca bölgesine ait değil. Bir maymunun ya da kuşun bu bölgede hiç yaşamadığı nasıl söylenebilir? Bu noktada Nazca çizgilerinin gizemini daha derinlemesine keşfetmek için bir sonraki bölüme geçmeniz gerekiyor. Çünkü bu bölgedeki figürlerin kökeni yalnızca hayvanları değil, aynı zamanda antik uygarlıkların bilinmeyen yönlerini de içeriyor. Sadece bu çizimlerin anlamı değil, onları yapanların motivasyonları da oldukça ilginç ve tartışma konusu. Gerçekten de bu görsellerin bugüne nasıl ulaşabildiği ve hangi bilinmeyen amaçlarla çizildiği hala çözülmeyi bekleyen bir bulmaca. Eğer Nazca'nın sırlarını merak ediyorsanız, ikinci bölümde sizi çok daha şaşırtacak bilgiler bekliyor. Kaçırmamak için izlemeye devam edin.